Merhaba çocuklar. Bugün ilk ünitemiz olan Appearance and Personality başlığı altında verilmiş olan birinci ünitemize geçiyoruz. Çok zor bir ünite değil. Tersine eğlenceli ve bol kelime öğrenebileceğiniz bir ünite. Peki bu ünite ne ile ilgili? Appearance and Personality. Şöyle baktığımızda appearance ve personality kelimelerine ilk önce size bahsetmek istiyorum. Appearance dediğimizde aklımıza gelecek olan şey kişilerin dış görünüşleri ve fiziksel özellikleri. Personality, personality ise kişisel özellik, yani karakterleri hakkında bir şeyler söylemek istiyorsak appearance ve personality kelimelerinden bunları çıkartabiliriz. Bunları iki başlık halinde vermiş ünitemiz, ayrı ayrı kelimelerini ve bir kişinin e, özelliklerini nasıl söyleyebiliriz? Hem dış görünüş özelliklerini hem kişisel özelliklerini nasıl tanımlayabiliriz ve nasıl öğrenebiliriz? Bu ünitede bunları öğreneceğiz ve farklı konularla da birleştirerek ilerleyeceğiz. İlk olarak Appearance ve personality kelimeleriyle başlıyoruz. We can describe characters and people diye bir cümle yazdım sizlere. Yani kişilerin karakterlerini e, ve özelliklerini anlamaya çalışıyoruz bu ünitede demek istedim. İkiye ayırıyorum. Appearance, personality. Appearance, fiziksel özellikler ve dış görünüş. Personality, kişisel özellikler, yani karakter anlamına gelir. Bu iki kelimeyi bu şekilde aklımızda tutalım. Peki bir kişinin dış görünüşünü, yani appearance'ını öğrenmek istiyorsak hangi soruları sorarız? What does she look like? What does he look like? Or what do I, what do you, what do we, what do they look like? Sorularıyla kişilerin dış görünüşlerini öğrenebiliriz. Peki bunlar ne anlama geliyor? Dış görünüşü nasıl? Yani fiziksel özellikleri ne sorularıdır bunlar. Bunları look kelimesinden çıkartabiliriz. Şurada gördüğünüz gibi look kelimesinin içine iki yüz çizdim. Yani görmek anlamında kullanın istedim. Look like, gördüğün şeyleri soracaksın. Ne görüyorsan onu soruyorsun. What does she look like? O kızın dış görünüşü nasıl? What does he look like? O erkeğin dış görünüşü nasıl? Ya da çoğul birileri varsa onların dış görünüşü ya da senin sizin dış görünüşünüz nasıl diye soru sorabilirsiniz. Dediğim gibi appearance dış görünüşün sorusu, look like ipucu kelimemiz bu.
Peki bir kişinin karakterini öğrenmek istiyorsanız nasıl soru soracaksınız? What is he like? What is she like? What are you? What are we? Or what are they like? Şunları çizdim, gördüğünüz gibi dikkat edin. Şurada. Bunlar çok önemli çocuklar. Look like'lı olan soru appearance, yani dış görünüş. Personality olan karakter özelliklerinde ise sadece like var bakın. Bu iki soru bu ünitemizin ana soruları. Geçiyorum. Buna birazdan tekrar göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada farklı farklı şeyler çizdim. Birazdan bunların dış görünüş özelliklerini sizlerle birlikte yapmaya çalışacağız. Evet, appearance'la başlıyoruz. Appearance deyince aklımıza gelecek olan şeyler neler? Bir, saç, eyes, gözler, age, yaş, weight, kilo, height, boy. Yani bunlarla bir kişinin özelliklerini, dış görünüş özelliklerini anlayabilirsiniz. Peki saçtan bahsederken mesela insanların saçları nasıl olur? Black, brown, dark, blonde, fair. You know, black siyah saçlı olabilir. Brown kahverengi olabilir. Dark koyu renk saçları olabilir. Blonde, şu E bazen olmayabilir. Yani böyle de görebilirsiniz blonde'u. Bu şekilde de görebilirsiniz. Sarışın anlamına gelir. Fair ise açık renk anlamına gelir çocuklar. Kişilerin saç renklerinden bahsederken bunları kullanabiliyoruz. Peki saçın başka hangi özellikleri var? Kısalık, uzunluk, bir de saçı olmayan insanlar var. Short, kısa saç anlamına gelir. Long, uzun saç. Bald ise kel anlamına geliyor. Curly, straight, wavy. Geçen sene öğrencilerle yaptığımız <laughs> bazı hareketler vardı. Ee, bu hareketler çok saçma gibi gelse de onların akıllarında çok kalıcı olmuştu. Çocuklar, curly, kıvır kıvır, kıvır kıvır, kıvırcık saç. Straight, straight, düz saç. Wavy, wavy, dalgalı saç. Hadi hep birlikte yapalım. Curly, kıvır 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 kıvır, kıvırcık saç. Straight, düz saç. Wavy, dalgalar yapın, dalgalar yapın. Wavy, dalgalı saç. Tekrar ediyoruz. Black, brown, dark, blonde, fair.
Short, long, bald, curly, straight, wavy. Bunlar dış görünüşlerde saçlarımızın özellikleri. Geldim gözlere. Bunları biliyorsunuz artık. Blue, mavi göz olabilir. Brown, kahverengi. Green, yeşil. Black, siyah. Hazel, bu sene gördüğünüz bir e, renk bu. Ela. Peki öğretmenim, bu nasıl aklımızda kalacak? Neyle bitmiş? Elle. Yanına getir A'yı, al sana Ela. Böyle şeyler de yapabilirsiniz aklınızda kalması için. Hazel. Geldim yaşa. Young, middle age, old. Genç, orta yaşlı, yaşlı. Weight. Anlamı kilo, ağırlık demektir. İnsanların dış görünüşlerine baktığımızda neler deriz onlara? Slim, zayıf. Of medium weight, orta kiloda. Thin, ince. Fat, şişman. Plump, iri. Overweight, o da bir nevi iri anlamına geliyor. Aşırı kilolu anlamına geliyor. Geldik boya. Kısa, short, of medium height, ortalama boyda ve tall, uzun. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi dış görünüş özellikleriyle ilgili her şey bun, bunlar. Bunlara bakarak bir kişinin dış görünüşünü çok rahat tarif edebilirsiniz. Geldim artık konuyu yavaş yavaş cümleler halinde anlamaya çalışmaya. Çok basit bir şekilde anlatıyorum sizlere. Saç ve göz renginden bahsederken has got ve have got yapısını kullanırız. Peki hatırlıyor musunuz, has got ve have got yapıları nelerdi? Sahip olmak anlamına gelirdi. Tekil kişilerde has got'ı, birinci kişi ve çoğullarda ise have got ekini kullanıyorduk. Örnek veriyorum. She has got blue eyes. Eğer siz böyle bir cümle kuruyorsanız ne diyorsunuz? Mavi gözlere sahip. O mavi gözlere sahip. She has got short hair. O kısa saça sahip. Yani kısaca mavi gözleri var, kısa saçları var demek istiyorum. Demek ki göz ve saç renginden bahsederken bu yapıyı kullanacağız. Boy, kilo, yaş gibi e, cümleleri kurarken ise am is are yapılarını kullanıyoruz. Mesela I am tall, uzunum. I'm nine years old, dokuz yaşındayım. She is fat, o şişman. Bu şekilde. Çünkü sahip olduğumuz şeyleri bu şekilde anlatırız. Özelliklerimizi de bu şekilde anlatırız. Öyle düşünün.
Bir tane örnek verdim sizlere. Uzun kıvırcık saç demek istiyorum. Nasıl söyleyeceğim? Uzun kıvırcık saç. Hareketi hatırlıyor muyuz? Long curly hair. Uzun kıvırcık saç. Kısa düz saç. Short, straight. Sarışını da eklemişim bakın. Kısa, düz, sarı saç demek istiyorum. Short, straight, blonde hair. Kısa, düz, sarı saç. Bu şekilde yapabilirsiniz. Cümle kurmaya geçelim artık. Ne dersiniz çocuklar? Peki cümle kurarken artık nasıl yapacağız? Mert is tall and slim. He has got black hair and green eyes. Ne dedim burada? Biraz düşünme zamanı size. Evet, Mert uzun ve ince, siyah saçlara ve yeşil gözlere sahip dedim. İki ayrı cümle var değil mi burada? Noktayı koymuşum bakın. Bu birinci cümle, bu ikinci cümle. <clears throat> Ben bunu tek cümle yapmak istiyorum. Yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. Mert is tall and slim. Birinci cümleyi olduğu gibi yazdım. With, işte harika kelime. With black hair and green eyes. Mert siyah saçları ve yeşil gözleriyle uzun ve ince. İşte iki cümleyi tek bir cümle yaptım. With ile bağladım. Demek ki ne yapıyorum? With ile saç ve göz tanımlarını birleştirebiliyorum. Tekrar söylüyorum. Mert is tall and slim with black hair and green eyes. Demek ki şurası gidiyor. Onun yerine with'i getiriyorum. Haydi bakalım soru işaretli yerleri birlikte yapalım. Ne dersiniz? Rebecca is fat and short. She has got straight hair and blue eyes. Hadi yapın bakalım. Evet. Sanırım doğru yaptık. Well done. Rebecca ya da Rebecca yerine she de yazabiliriz kısaca. She is fat and short. Ne yaptım çocuklar? İlk cümleyi olduğu gibi yazdım. Peki bu, bunun nesi vardı? With straight hair and blue eyes.
Ne dedim? O, yani Rebecca, mavi gözleri ve düz saçlarıyla şişman ve kısa biri. Bakın tek cümle yaptım. Diğer bir cümlem. Hadi bakalım yapıyoruz. He is plump. O iri. He has got short wavy fair hair. Short wavy fair hair. Çok güzel bir tekerleme gibi oldu. Kısa, wavy, wavy. Hatırlıyor muyuz wavy'yi? Evet, dalgalı. Kısa, dalgalı, açık renk saçları varmış. Nasıl yapacağız? Hadi bunu da yeşil yapayım. He is plump. Peki nasıl? With short, wavy, fair hair. Kısa, dalgalı, açık renk saçlarıyla o iri bir çocuk. İşte bu şekilde siz istediğiniz kişiyi tarif edebilirsiniz. İleride inşallah bunlarla ilgili de küçük küçük oyunlar oynayacağız. Hadi anlat bakalım yapacağız. Atıyorum ünlüleri tarif edeceğiz. Bu da bu şekilde. Appearance'lar böyleydi arkadaşlar. Personality'ye geçiyorum artık. Peki personality nedir? Kişilik özellikleri. Personality. Bir sonraki videomuzda işte artık karakter ve kişilik özelliklerinden bahsedeceğiz. Appearance'ları umarım anlayabilmişsinizdir. Ee, çok alıştırma yapacağım, çok fazla anlatacağım ee, ve oturacağına inanıyorum. Bir sonraki videomuzda personality'yi sizlere anlatmaya çalışacağım. Görüşmek üzere çocuklar.